Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Özlemişiz seni ya. Sen epeydir böyle, böyle çok tatlı bir adam olmuşsun maşallah. Tebrik ederim seni. Kendine nasıl bakıyorsun sen? Böyle güzel bakıyorsun. Yardımcı olan biri var mı sana bakımında?
Ee, annem yardımcı oluyor, babam yardımcı oluyor.
Anne çok iyi. Hayvanlarla ilişkin nasıl? Sever misin hayvanları?
Ben hayvanları fazla sevmem.
Kuşlar mesela.
Böyle kuşlar falan böyle beni hasta edecek gibi duruyorlar.
O.
O yüzden fazla dokunmuyorum.
Bu sözün biraz doğru çünkü onu söyleyelim. Bazı e, hastalıklar bazı e, hayvanlardan geçer ama aşılamak gerekir hayvanları veya iyi bakım yapmak gerekir. Onların çıkardıklarını, tüylerini evde iyi izole etmek gerekir ki hem alerjik etkileri olmasın hem hastalık yapıcı etkileri olmasın. Kuşlardan, kedilerden, köpeklerden, her türlü hastalık geçebilir. Dikkatli olmak lazım. Hayvanlarla ilişkin nasıldır? Sen hayvan sever misin?
Severim.
Mesela hangi hayvanlar için şeyin var?
E, tavşanları severim, bir de kedileri.
Kedileri.
Evet.
Hmm, çok iyi. Evet. Yoktur tabii, evde var mı şu anda?
Yok, annem almıyor.
Yok. Ama ha, e, tabii bence de şimdilik tabii almamamız lazım. Malum.
Yani ben büyüyünce aşısını yaptırıp ya da alırım. Öyle.
Evet, olabilir. Çünkü annem bir sefer bana da sordu.
Daha iyi.
Alabilir miyiz? Ben şu Burhan'la beraberliğimiz, hastaneyle olan beraberliğimiz tamamlansın. Ondan sonra olabilir dedim. Doğukan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uzaklardan geldim ben biliyorum. Ee, bana biraz önce, bize bir önce kendinden bahset, sonra biraz da bu yolculuğundan konuşmak istiyorum. Yani, ismini söyler misin?
Tamam. Adım Doğukan.
Evet.
Soy ismim Mehmet Doğukan Özbay.
Mehmet Doğukan Özbay. Kaç yaşındasın Mehmet?
Ee, yedi.
Efendim? yedi yaşındasın.
Yedi.
Nerede yaşıyorsun?
Ee, Urfa.
Urfa'da yaşıyorsun. O zaman sen Urfa'dan geliyorsun. Nasıl geldiniz?
Evet. Ee, uçakla.
Uçakla. Oo, çok iyi. Ne yaptınız uçakta? Ne kadar çok mu sürüyor uçak?
Ee, çok sürmedi, az sürdü.
Seviyor musun? Az sürdü. Seviyor musun uçağa binmeyi? Yoksa biraz korkuyor musun, ürküyor musun?
Seviyorum.
Hangisi?
Seviyorum.
Seviyorsun. Kahvaltı yapar mısın?
Kahvaltı yaparım.
Şöyle bir anlat bakayım, kahvaltıda Urfa'da insanlar ne yiyorlar bize? Şöyle bir kahvaltıyı anlat bakalım.
Hmm, yumurta.
Yumurta, sucuk,
Sucuk. Hmm, başka peynir.
peynir.
Zeytin.
Urfa peyniri var zaten biliyorum. Urfa zeytini de var galiba değil mi? Zeytinyağı falan var Urfa'da.
Evet.
Çok doğru. Başka?
Başka
Böyle biberli biberli bir şey yiyorlar mı sabahları?
biber.
<laughs> Taze biber mi yoksa dök, döktüklerinden mi?
Taze.
Taze biber yiyorlar tabii canım. Öyle alerjisi bir biberden olur muymuş sabah kahvaltıda? Olmaz tabii ya.
Evet.
Tabii çok güzel.
Sevgili Bülent Zülfikar hocamızın çocuklarımızla yaptığı sohbetleri izledik. Hepsi birbirinden e, güzel, e, şeker ve e,
Çok şekerler ama. Hakikaten ben hepsine bir el sallıyorum. Müthişler.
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 Çok şükür hayatımızdalar çocuklar ve hayvanlar.
Ha, bunu söyleyebilir miyim ya? Hakikaten bu röportajlara dahil olmak isteyen benzer yaş grubunda e, e, kardeşlerimiz, çocuklarımız varsa kabulümüzdür.
Lütfen hocam.
Bizim lütfen mail adresimize evet
Mail atsınlar bize. zülfikarhoca et n beş nokta com nokta tr adresine bize mail atsınlar.
mail atsınlar. Telefon numaramız var.
Şu an telefon numaramız var, Twitter adresimiz var. Ekranda yönetmenimiz gösteriyor şu anda. O zaman bize ulaşsınlar.
Ulaşsınlar. Yani Bülent Hoca bu çocukları nereden buluyor demesinler. E, tabii biz İstanbul'da otuz yıla yakındır hekimlik yapıyoruz.
Hı hı.
Hekimlik portföyümüzde sadece tedavi ettiğimiz düzelmiş olan hasta yavrularımız yok. Onların kardeşleri var, onların akrabaları var. Dolayısıyla portföyümüz çok geniş. Ama gene de e, izleyicilerimize de açığız. İzleyici, izleyicilerimizden de hakikaten e, bizimle konuşmaktan keyif alacaklarını düşünenler, edenler, e, bu e, programda görünmeyi arzu edenler varsa başımızın üstüne.
Başımızın üstünde. Ee, sevgili Ayhan Yavuzcan, biraz önce bize çok güzel bir uyarıda bulundunuz. Hani o hayvan da bizimle mutlu mu diye, mesut mu diye.
Evet.
Biz insanlar genellikle tabii e, egoist varlıklarız, itiraf etmek <laughs> gerekirse. Hayvan bize yararlı mı? İşte etinden sütünden yararlanıyor muyuz? Bizi seviyor mu? Bizi tırmıklamıyor mu falan diye düşünüyoruz. Ama insanlar ve hayvanlar arasındaki yardımlaşma çok uzun, hani bin yıllardır sürüyor.
Evet.
Ee, köpeklerimiz doğal afetlerde bize e, yani gerçekten can kurtarıyor. Çocuk bakan köpekler, işte e, engelli olan e, kardeşlerimizle, insanlarımızla yaşayan köpekler, yunuslar keza, e, bilge yunuslar, atlar ve hani bunlarla ilgili insan ve hayvan yardımlaşması ile ilgili neler söylersiniz?
İnsanlara yardımcı olan. Tabii e, şimdi e, tabii ki biliyorsunuz afetlerde, depremlerde, e, doğal e, olaylarda e, teknolojik cihazlar bazen yetersiz kalıyor.
Evet.
Bunların e, ulaşabildiği belirli noktalar kalıyor. Ama tabii ki hayvanlarımıza burada ihtiyaç duyuyoruz. Yani köpeklerimize özellikle koku özelliği, koku alma özelliği, duyma özelliği bize e, yardımcı oluyor. Ve bu konuda e, göçük altında veya e, yardıma ihtiyaç olan insanlara hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz.
Ulaşmamızı sağlıyor.
Bu insanlara e, en büyük yardımları, en büyük katkıları.
Tabii.
E, yine e, keza e, güvenlik güçlerimizin emniyet açısından e, çok büyük katkıları e, oluyor bize.
Emniyet açısından, güvenlik açısından.
Bu şekilde yardım Bunları dokunuyor.
Ne diyorlar tabii.
doksan dokuz depreminde e, kedilerimden biri bir hafta önce başladı ve e, hani çok yüksek ses tonuyla e, bağırarak miyavladı bir hafta boyunca.
Evet.
Biz ne olduğunu anlamadık. E, şey, kızdık hayvana en sonunda, yani hani yapma etme falan, hasta da değilsin, pasta da değilsin. Ve depremi haber vermiş bize, anladık. Tabii, tabii ki hani insan aklına getiremiyor ama hayvanın aslında o bir uyarısıymış.
Yani, e, bu doğru tabii. Yani bizim ama burada hakikaten e, bu özellikle güvenlikte, bu uyuşturucuyla mücadelede, e, yardımseverlik hizmetlerinde, yani hakikaten oralarda çok daha önemli rolleri var.
Tabii tabii. Rolü var.
Diğerleriyle ilgili tabii hayvan bilim ve hakikaten siber ilişkisi çok ayrı bir konu. Yani orada daha farklı bir e, boyut var. Onu belki sanıyorum başka bir zaman daha üzerinde durulabilir.
Dururuz.
Evet. Ama hakikaten ben o konuda hayvanlardan insanoğlunun e, alacağı çok dersler var.
Kesinlikle.
E, bir şeyin meşhur işte e, Hintli filozof Beydaba'nın bu Kelile Dimne adlı eserinin tamamı hayvan insan ilişkilerindeki hikayeler. La Fontaine'in masallarının asıl orijinal kaynağı o.
Tabii ki.
Yani La Fontaine masallarında da çocuk işte çocuklarımız, büyüklerimiz, Mevlana'nın eserlerine bakın. Mevlana'nın Mesnevisinde hep model olarak, örnek olarak hayvanlar üzerinden anlatılır. Yani onun mesela bir tane e, fil yavrusu kebabı diye bir e, hikayesi vardır. Duyanlar bir ara vakitleri olanlar baksın. Yani tamamen eğitim amaçlı şeylerdir bunlar. Yani dolayısıyla insanoğlu kime dokunacak, kime dokunmayacak, kimin kebabını yiyecek, kimin yemeyecek, bunun usulü nedir, ne değildir. Yani dediğiniz gibi sadece yenilecek et gözüyle veya alınacak süt gözüyle bakmamamız lazım. İşte tüyü, her şeyi aslında hayvanlar tam bir recycling. Yani hayvanların hiçbir ürünü zayi edilmiyor. Hepsinden faydalanmak mümkün.
Evet.
Gübre yapıp onda bitkileri büyütüyorsunuz ondan. O bir, veyahut da işte köylük yerde doğalgaz yoksa başka amaçla da kullanıyorsunuz. Yani dolayısıyla hayvanlarımızın kıymetini bilmemiz lazım. Ama benim kanaatim biz galiba yavrularımıza hayvanları çok iyi öğretemiyoruz. Ayhan Hoca da galiba bugün onun bize acısını söyledi.
Evet.
Yani ilkokullara gidip hayvan derslerini vermemiz. Burada öğretmenlere iş düşüyor. Çıkacaklar, o ortamlara gidip o, o programları yapacaklar. Evlat.
Hayvanları tanıtmaya çalışacağız veya onlarla ilişkileri geliştirmeye çalışacağız. Bunların üzerinde durmamız gerekiyor. Bu büyük bir eksiğimiz.
O böylece çocuklar da kork, kor, yani bilmedikleri bir şeyden korkuyorlar nitekim.
Evet, evet, evet.
Bilecekler ve böylece gereksiz korkuya, kaygıya, endişeye kapılmayacaklar. Kendilerini korumayı ve hayvanlarla ilişkiyi de doğru ve sağlıklı kurmayı öğrenecekler sanırım, değil mi hocam?
Evet. Hatırlar mısınız? Bir tane Dreamer diye bir film vardı.
Evet, tabii.
Ee, yani oradaki o kızın o ata olan ilgisinin e, sonucunda atın e, yeniden büyük yarışlara hazırlanması meselesidir. Yani hakikaten emek veriliyorsa bir şeye ondan sonuç almamak mümkün değildir. İster İnsanoğlu olsun, ister hayvan olsun, ister bitki olsun. Ama her şey emeğe ve sabıra dayanıyor. Evlatlarımıza da biz emek vermeliyiz, sabırlı olmalıyız ve bilmeliyiz ki bizim neslimiz onlar üzerinden devam ediyor. Ve insanoğlu milyonlar, milyonlarca yıldır işte varlığını bu hayvanların, bunların birlikteliğiyle geçiriyor, getiriyor.
Getiriyorlar. Okul başarısını da arttırdığını ben biliyorum. Son dakikalara giriyoruz ama belki ailelerimizin ilgisini çeker bu konu hocam.
Çok önemli, çok önemli, hakikaten önemli.
Onlarla tanıştırmak, hayvanlarla tanıştırmak, ilişki çocuklarda yani yapılmış araştırmalar var yurt dışında özellikle. Okul başarısını, yani not başarısını, akademik başarıyı arttırdığını siz de destekler misiniz?
Ben her zaman destekliyorum. Şu şekilde de destekliyorum. E, hayvanlarla ilgilenmek e, sorumluluğu başta getiriyor. Zaten sorumluluk bilincini e, çocuklarımıza öğrettiğimiz zaman problemlerin büyük bir kısmını çözmüş oluyoruz. Yani bu da e, hayvanlara e, yaklaşan, hayvanlara bakan e, çocuklarımızın en e, başta öğrenmiş oldukları e, konu sorumluluk, saygı, sevgi, bunlar e, paylaşımlar tabii ki e, hayvanların insanlarla olan ilişkilerinde ortaya çıkıyor.
Çok doğru. Çok doğru, doğru, çok doğru. Evet.
Tabii bunun neticesi olarak da başarılar doğal olarak geliyor.
Not başarısı da yükseliyor çünkü sorumlu çocuk dersinin de sorumluluğunu alıyor, değil mi?
Geliyor. Biliyor. Biliyor.
Alıyor, çok doğru. Psikolojik yönü çok müthiş. Yani hayvanlarla olan ilişkinin psikolojik yönü çok müthiş. Ama tabii yani evleri ona göre dönüştürmek de gerekiyor. Bu olabildikten sonra ben çok hakikaten çok sıcak bakarım bu işe. Ama burada şunu söyleyelim tabii, bu ilişkide en hassas noktalardan biri o insan yavrularımızdan ne istiyoruz? Sorumlu olsunlar, adaletli olsunlar, merhametli olsunlar, yardımsever olsunlar, özgüvenleri, geçen haftaki tabirimizle izzeti nefisleri kırılmasın, tam olsun, gelişmiş olsun.
Kırılmaz.
E burada hepsinin içerisinde de hayvanlarla ilgili bir bölüm var. Dolayısıyla e, biz bu programı yaparken çocuklarımız ve hayvan dostları diye söylerken boşuna söylemedik. Hayvan dostları varsa çocuklarımızı daha daha bu an az önce anlattığımız ölçüde yetiştirme şansımız olacak.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, bizi tekrar bu konuya dikkat çekmeye vesile olduğunuz ve bilgilerinizi paylaştığınız için, derin derin paylaştığınız için, derinlikli olarak paylaştığınız için sevgili veteriner hekim Ayhan Yavuzcan çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Estağfurullah. Estağfurullah.
Umarım sizin yaptığınız gibi okullarda e, hayvanlarla ilgili bilgilendirmeler artar. Siz, siz hekimlerden bu anlamda da okullarda yararlanılır.
İnşallah. İnşallah.
Sevgili seyircilerimiz, sevgili anne babalar, her her çocuğun bir hayvanla büyümek hakkıdır diyorum ben de bir anne olarak. Çocukları hayvanlardan ayırmayınız. Onları doğada hayvanlarla birlikte büyümeleri için ortamlar sununuz. Haftaya tekrar saat on yedide Sine beşte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Baharın gelmesiyle ortaya çıkan hastalıklar neler? Çocukları güzel hayvanların beraberinde getirdiği hastalıklardan nasıl koruyabiliriz? Bahar yorgunluğundan alerjik hastalıklara, üst solunum yolu enfeksiyonlarından astım hastalığına kadar merak ettiğiniz her şey bu programda son buluyor. Profesör Doktor Bülent Zülfikar'la Hülya Yıldırım'ın sunduğu Zülfikar Hoca'yla Çocuklarımız İçin haftaya aynı saatte Sine beş ekranlarında.
Daha mutlu aileler için.
Daha doğru büyümek için.
Daha zeki olmak için.
Daha güçlü olmak için. Daha kocaman olmak için. Daha mutlu aileler için.
Daha sağlıklı olmak için.
Zülfikar Hoca'yla Çocuklarımız İçin.